Selam arkadaşlar. Bu seferki yeni videom biraz ortaya dağıttık. Şimdi şöyle iki tane boş pet şişe aldık. Boş pet şişelerden devece armudu tüplemesi yaptık. Bundan sonra daldan kestiğim devece armuduna havai köklendirmesinin bir çeşidini yaptık. Alta hazır su kullanaraktan şu şekilde hazır su kullandım. İki tane pet şişeyi kafa kafaya getirerekten alttan dal kendini kuvvetlendirinceye kadar alttan dalın su ihtiyacı karşılansın diye şu bölümü su ihtiyacını karşılama amaçlı kullandık. Şurayı da havai köklendirmedeki gibi şöyle gövdesini açaraktan şu bölümde de kök oluşumu sağlasın diye etrafını alaraktan dalın şu şekilde etrafını dalın alaraktan toprağa, buraya da üsttekine de torf toprağı kullandık. Torf toprağı kullanmamın sebebi daha rahatça kök salgılayabilsin amaçlı. Normal sert topraklarda kök salgılaması yapamıyor. Bunu da bu şekilde bir kafasından da bantlama yaptık ki su kaybını alttan aldığı suyu uç noktadan kapatmasın diyerek, kaybetmesin diyerekten üstünde bantladık ki su kaybı oluşumu olmasın diye. Şimdi 1-2 ay, 3 aylık bir süreçte eğer bunlar patlıyorsa, şu anaçlar devam ediyorsa zaten şuralardan da belirgin olacaktır kök verdiği. O zaman anla ki anaç daldan kestiğimiz, aş yapacağımız daldan kestiğimiz dalı havai köklendirmenin bir farklı versiyonu olaraktan tutturabildiğimizi göreceğiz. Teşekkür ederim.